Küresel iklim krizi kendiliğinden çıkan bir durum değil elbette. Kirleten, yok eden, israf eden insanımız. Sonucuna katlanan yine insanımız. Üstesinden gelecek olan yine biz insanlar. Küresel iklim krizi etkisiyle mevsimler değişmeye başladı. Dünyanın bir tarafı ciddi kuraklık yaşarken diğer bir tarafı sellerle uğraşıyor. Yeraltı su seviyeleri düşüyor. Örneğin Konya Ovası'nda her yıl iki ila on metre arasında düşüşler yaşanıyor. Şu an Konya Kapalı Havzası'nda derin kuyu su sondajları altı yüz yedi yüz metreleri buldu. Peki ülke bazlı kuraklıkla mücadelede neler yapılabilir? Her şeyden önce insan davranışını merkeze alan programlar, etkinlikler, bilinçlendirme faaliyetlerine yer verilmelidir elbette. Suyun etkin kullanımına yönelik yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Türkiye'nin etkin bir su yasası bulunmamakta, ancak su yasası çalışmalarının ciddi bir seviyeye geldiğini biz biliyoruz. Bölgesel farklılıklar ve ihtiyaçlar dikkate alındığında yerel yönetimlerin su yasasının odağında olmaları gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca hem su kaynaklarının korunması hem de su kullanımında etkin bir kontrol mekanizmasının olması gerektiğine inanıyoruz. Su kullanımında halk ile muhatap olan yerel yönetimlerin, belediyelerin kontrol mekanizmasında da etkinliği artırılmalıdır. Kaçak su kuyuları, yanlış sulama sistemleri, ihtiyacından fazla su tüketimi, bilinçsizlik gibi olumsuzluklar karşısında denetim mekanizmasının cezalandırıcı olmasından ziyade bilinçlendirme tarafında olunmasını önemsiyoruz. Bu kapsamda da Emine Erdoğan hanımefendinin iradesinde yürütülen su verimliliği seferberliği çalışmasını destekliyoruz. İsraf etme, ettirme.